Bütün sandık kurulu üyeleri gördük değil mi?
28 Mayıs'ta gerçekleşecek Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turu için yurt dışındaki oy verme süreci sona erdi. Seçmenler yurt dışı temsilcilik ve gümrüklerde 20 Mayıs'tan itibaren kurulan sandıklarda oyunu kullandı. Yurt dışındaki Türk vatandaşlarının seçime yoğun ilgisi son gününde de artarak devam etti. Yüksek Seçim Kurulu'ndan alınan bilgiye göre saat 23 itibariyle yurt dışı temsilcilik ve gümrüklerde oy kullanan seçmen sayısı toplam 1 milyon 888 bin 398 oldu.
114, 115.
İlk tur seçimlerinde yurt dışında oy verme işlemi 28 Nisan'da başlamış ve 9 Mayıs'ta sona ermişti. YSK'nın kesin sonuçlarına göre yurt dışında ilk turda 12 gün boyunca toplam 1 milyon 691 bin 287 seçmen sandığa giderek oy kullanmıştı. Bu seçmenler 1 milyon 676 bin 268 geçerli oy atmıştı. Geçersiz oy sayısı sadece 15.019 olmuştu. Yurt dışında seçime katılma oranı ise %49,40 olarak açıklanmıştı.
Ne yapayım şey oldu bu Cumhuriyet halkına kadar.
Vallahi ya.
Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı seçmenler 14 Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanı seçiminin ilk turu için 27 Nisan 9 Mayıs tarihleri arasında yurt dışı temsilciliklerde 14 Mayıs saat 17'ye kadar da gümrük kapılarında oy kullanmıştı.
32, 33, 34,
Yurt dışında Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu için oy verme işlemi sona erdi. Gümrüklerde ise 28 Mayıs saat 17'ye kadar devam edecek.